Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün son zamanlarda yaptığım alışverişi size göstereceğim. Ben de içinde bulunmak istedim. Bilmem, içimden öyle geldi. Arkadaşlar, isterseniz kanala abone olup beğenmeyi düşünebilirsiniz. Tabii ki beğendiyseniz video bitiminde de hatırlatacağım ama şimdi de hatırlatmak istedim. Üyelikleri düşünebilirsiniz. Mağazalar alanından alışveriş yapabilirsiniz. Benim kendi özel tasarım ürünlerim var. Bağlantılar kısmından ve açıklamalar kısmından detaylı bilgilere ulaşabileceksiniz. Onu söyleyeyim. Dudağımdaki ruju merak ederseniz dudağımdaki ruju da söyleyeyim arkadaşlar. Kendi yaptığım bir ruj. O yüzden de ulaşmanız mümkün değil. Bunu da söyledikten sonra biliyorsunuz ki arkadaşlar, ben sadece ihtiyacım olan ürünleri alma taraftarıyım her zaman. Bu tarz alışverişler yapıyorum. Hani gereksiz bir alışveriş yaptım düşünmüyorum. Aldığım her şeyi de bitene kadar kullanıyorum. Şimdi biraz bahsetmek gerekirse öncelikle omegalarla başlayalım arkadaşlar. Bunlardan bahsetmiştim. Bunları indirimde yakaladım. Mavi, biber kırmızısı, violet, mor ve yeşil, emerald green, zümrüt rengi. Bunları aldım arkadaşlar. Bunları nasıl kullanıyorum? Bunları rengi koyulaştırmak için kullanıyorum. Yeşil ya da mora boyamayı düşünmüyorum. Aslında bir ara düşünüyordum ama sonra zor olacağına karar verdim. Hatta saçımı açtım, sarıya döndürdüm tekrardan. Ama sonra yine kırmızı yaptım. Vazgeçmek istemedim. Sadece kırmızının tonunu biraz açtım. Bunlarla çünkü birazcık fazla koyulaştırmıştım geçen zaman. Bunları sadece şu anda renk koyulaştırmak için kullanıyorum. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz elinizde varsa. Saç renginizi değiştirmek istemiyorsanız, örneğin benim gibi bir saç rengi kullanıyorsanız arkadaşlar, onları koyulaştırmak için kullanabilirsiniz. Bunları bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Mor şu an benim için çok koyu. Belki kışın düşünebilirim tek rengi bunlarla boyamayı. Biliyorsunuz ki yeşille bir deneme yaptık. Yeşil rengi kızıl üstüne boyadım, kahverengi oldu. Biliyorsunuz ki yeşil zaten kırmızının rakibi, yani karşıtlığı arkadaşlar. O yüzden de kahverengiye döndürdü, nötralize etti, kırmızıyı yok etti diyebilirim. O yüzden de burada bir siyahlık vardı. Saçım alacalı bulacalıydı. Sonra tekrardan bir normal boyama yaptım. Sarıya döndürdüm. Sonrasında da tekrardan bu sefer böyle az az dikkatli dikkatli kullanarak bu renge çevirdim. Devam ediyorum. Bunu marketten aldım. Markette buldum. Migros'larda buldum arkadaşlar bunu. %100 diyor. Valla kullanıyorum. Daha önce Sresepti'nin kremini de kullanmıştım biliyorsunuz ki. Bir tane böyle ucuz bir tane kremini almıştım, kullanmıştım. Fena da değildi. Vücudumda kullanmıştım. Yani uygun fiyatlı iyi bir krem bence, iyi bir marka. Bu da aloe fiyattan çok bahsetmek istemem ama bayağı uygundu. Bunu aldım. Bunu kullanıyorum sıklıkla arkadaşlar. Böyle maske gibi sürüp yatıyorum bazen. Bazen sabah kullanıyorum. Çok dışarı çıkmadığım zamanlarda bunu kullanıyorum. Gayet güzel.
Bir de ciltte mesela kusurlarınız varsa o kusurları düzeltmek için vesaire de kullanabilirsiniz. Çünkü bu biliyorsunuz ki cilt kusurlarını da iyileştirici bir jeldir. Aloe vera arkadaşlar. Bir tane bundan aldım. Her zamanki gibi. Hep bundan alıyorum zaten ben. Beni bilen bilir. Bir tane Isana'nın şeyini aldım. Çok fena kokuyor. İnanılmaz bir koku. Müthiş ağır. Hani Türk markaları gibi değil. Daha da ağır kokusu var. Yanıcı diyor, tehlike diyor. Yani bence de tehlikeli aslında da işte kullanıyoruz. Yani ne yapalım. Evet, çok keskin bir aseton arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, bir tane şey vardı. Yine ben araştırma yaparken ne alabilirim uygun fiyatlı diye bakarken arkadaşlar şöyle çok güzel renkte bir allık buldum. Pastel'in Show Your Joy. Topluluklar kısmında bunu göstermiştim zaten arkadaşlar. Show Your Joy. Şöyle bakın gül kabartısı var. Çok güzel yapmışlar. Baksanıza rengin tatlılığına. Tam yaz ayları için ideal. Makyaj çantama bunu koydum. O makyaj çantasını da size göstereceğim. Ondan önce şöyle şunu gösterelim. Muhteşem bir renk arkadaşlar. Kalıcılık da iyi. Fena değil. Kalıcılık da orta. Pigmentasyonu güçlü. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Dikkatli kullanmakta fayda var. Ama çok güzel bir renk. Şöyle rengi bir daha göstermek istiyorum. Bize çok yakışır. Benim gibi ten rengine, işte saç rengine vesaire sahipseniz. Benim saç rengime sahip olmanıza gerek yok. Bu herkese çok yakışacak bir renk arkadaşlar. Gencecik, capcanlı, harika bir koral pembe. Koral pembe rengi diyebilirim. Çok güzel. İyi ki de almışım. Evet. Bir tane siyah bir oje almıştım. Marketlerden aldım arkadaşlar. Siyah oje uzun süre rahat rahat kullanabiliyorsun. Kısa tırnakta çok güzel oluyor siyah oje. O yüzden bir tane siyah oje olması gerekiyordu. O yüzden de aldım. Ve uzun sürede kullandım. Ayaklarımda da şu anda bu var. Bunu görmüşsünüz zaten. Bu tinti aldım uygun fiyatlı. Bundan bahsetmemiştim diye burada bahsediyorum. Bu tintin rengini ben değiştirdim. Berry rengini almıştım ben bunun. Çok pembe arkadaşlar o renk. Ben birazcık böyle kan rengi gibi olsun istedim. O yüzden içine kendim gıda boyası kattım ve rengini bu renge çektim. Şu anda böyle bir renk oldu. Bayağı Black Honey muadili oldu. Bundan da bıktık ama biliyorum ama baksanıza rengine. Şu anda çok güzel. Yani tint olarak sürekli bunu kullanıyorum. Bu aralar harika bir ürün oldu benim için. Gayet güzel. Yani kırmızısını falan deneyebilirsiniz. Ben kendi çalıştıkları renkleri sevmedim ama içerik fena değil, kalıcı. O yüzden de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka renklerini alın ama beri çok pembe. Pembeyi sevmeyenler almasın yani.
Bir de Rossmann'dan şöyle iki tane oje aldım. Aslında Flormar Festival serisinin ojelerini aldım arkadaşlar. Onlar gelecek. Onlara ayrı video çekeceğim. Hatta tırnağımda göstereceğim nasıl göründüklerini. Herkese de detaylı bilgi vermiş olurum diye düşünüyorum. Onu ayrı bir video yapacağım. Ojelerden bahsetmek gerekirse benim ojelerim donmaya başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim bir çanta dolusu ojem vardı ama çoğu dondu.
Çünkü ben
Uzun süre jel tırnak kullandım biliyorsunuz ki. Şimdi kendim ojelere döndüm tekrardan. Bu tırnağımdaki renk şu renk arkadaşlar. Biraz çok zor kuruyor, onu söyleyeyim. Rival, hani sedefli aldım ki kalıcı olsun diye ama kuruması çok zor, onu söyleyeyim. Bu marka çok zor kuruyan bir marka. Rival Loves Me HD Gel On The Go. Rengi Silver Vibes. Rengi Silver Vibes arkadaşlar. Oldukça güzel bir duruyor.
varak gibi renk.
Bu benim kendi tırnağım. Varak gibi duruyor arkadaşlar. Gayet güzel. Yakından bakınca biraz ama uzaktan falan gayet güzel duruyor. İdeal. Bir de çok güzel bir inci rengi vardı böyle. Bu da sedefli. Küçük küçük mikro glitterları var. Glitterlar daha uzun süre tırnağa tutunuyor arkadaşlar. O yüzden özellikle alıyorum. Aldığım festival serisi de hep böyle. Bakın. Çok güzel bir renk bu da. Bunun da rengi Dazzling. Dazzling. Highlighter rengi, şampanya rengi. Şampanya köpüğü rengi diyebilirim. Böyle beyaz, çok güzel sedef, inci parlaklığına sahip. Bu ikisini aldığıma pişman değilim. Hatta bunu da aldığıma pişman değilim. Çok zevkli seçimler oldu bunlar.
Ben değilim.
Gayet güzel arkadaşlar. Bu ara beni zaten bilen bilir. Ben hep bu tonları falan kullanırım. Bir de maviler, yeşilleri kullanırım. Tabii ki de kırmızılar da var. İşte bu kadar benim skalam. Bunlar da klasiklerden. O yüzden de uzun süre kullanacağım için biliyorum. Çünkü ben bu rengi sürekli kullanırım biliyorsunuz. Bu rengi sürekli kullanırım. Bunu da sürekli kullanırım. Yani bunu çok kullanmam ama bundan aldım. İnci, birazcık inci şey yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki burada hype ettik inci rengini de. Zamansız seride. O yüzden herkes inci rengini patlattı. Ben de alıp nasibimi almak istedim. Ben de kullanmak istedim. Ama bu böyle bildiğimiz böyle hani klasik inci değil. Böyle içinde çok güzel bir ten rengi var. Bana da tam uygun, yani tenime uygun. Ya güzel böyle. Hafif bir pembeliği var bunun. O yüzden de çok sevdim arkadaşlar. Dazzling rengi Rival Loves Me. İnanmıyorum, çekmemişim arkadaşlar. <sighs> Bunun da çekimini ikinci kez yapıyorum. Araya bir tane krem eklemek istedim. Bu krem arkadaşlar Mama's Baby Dream Rossmann'dan aldım.
Brut Salbe diye bir şey var yani, bir şeyler yazıyor böyle Almanca arkadaşlar. Evet, Rossmann'ın kendi ürünü böyle anneler içinmiş. Anne serisinden aldım. Bir de bebek serisi var orada. Anne bebek serisi de var. Aslında var ya, bütün her şeyi oradan almak lazım da neyse. Bakın bu şey, ben bunu neden aldım biliyor musun? Lanolin ve jojoba yağı var. İçerik böyle arkadaşlar. Bayağı bir yağlı. Gerçekten lanolin var yani. Renginden belli zaten. Kokmuyor, kokusu yok. Onu söyleyebilirim. Ben bunu peki neden aldım? Meme ucunda mı kullanıyorum? Bu meme ucu kremi arkadaşlar. Lanolini zaten insanda meme ucunda kullanırlar genelde. Daha, daha çok neden böyle bilmiyorum ama.
Memo.
Ucu tabii emziren anneler için yıpranan bir bölge biliyorsunuz ki. Siz de arkadaşlar vücudunuzda yıpranan bölgelerde kullanabilirsiniz. Ben peki neremde kullanmak için aldım bunu? En çok arkadaşlar şuramda. Ben ellerimi yemeye başladım şu şekilde. Ve artıyor gitgide. Yeme oranı da artıyor. Kendi tırnaklarımı kullanınca benim böyle bir sıkıntım oluyor ne yazık ki. Dudaklarımı da böyle yolmaya başlıyorum. O yüzden dudağımda sürekli ruj var mesela. Gloss var hatta. Ben bunu hem dudağımda hem de ellerimde kullanmak için aldım daha çok. Çünkü vazelinden daha onarıcı bir şeye ihtiyacım vardı. Protein içerikli, doğal hayvani yağ içerikli arkadaşlar. O yüzden de bunu aldım. Bu lanolin biliyorsunuz ki çok aslında besleyici ve onarıcı bir krem. Bunda da o olduğunu düşünüyorum gerçekten. En önemli şey lanolinin o ahır kokusu yok arkadaşlar. O yüzden de ilk intiba olarak gayet güzel, tavsiye ediyorum. Gelişmeler olursa negatif vesaire zaten topluluklar kısmında yazıyorum. Takipte kalalım. Evet. Bayağı kısa sürecek gibi görünüyor bu video ama olsun, ideal bence. 15 dakika falan sürer. Ya da 12 dakika. Son olarak da arkadaşlar Maruderm'de indirim vardı. Maruderm. Gittim saatlerce baktım hani ne alabilirim ne alabilirim diye. Çünkü ben güneş koruyucusu Maruderm'i beğenmiştim. Hani yapısı biraz kalın. Mineral versiyonunu kullanmıştım ama güzeldi yani. Makyajımı falan batırmıyordu. O yüzden de sevdim. Topaklanma yapmıyordu. Yani biraz aplikatörü sıkıntılıydı. Şeyden böyle sıkınca gelmiyordu vesaire. Çünkü kalın dokuluydu.
Neyse.
Göstermek için şundan bahsediyorum. Bunu sevdim arkadaşlar. Ben gayet güzel. Bazı sevmemiş ama benimki gayet güzel. Ben bir şey diyemem. Gayet güzel. Kokusu falan da hiç rahatsız etmiyor. Arkadaşlar bunu aldım. Dedim ki ben bunu bazen yüzümde kullanırım. Vücudumda da kullanabilirim. Diyor ki Evet. Cilt bariyerini güçlendirir diyor. Bu dikkatimi çekti. Cildiniz yumuşak görünür ve daha parlak görünür. Tamam, ben de zaten ince, çok kalın olmayan, hassas ciltlere de uygun olabilecek bir nemlendirici arıyordum. Bunu aldım arkadaşlar. Boyun dekolte bölgemde, yüzümde kullanıyorum. Bazen kollarıma sürüyorum. Bacağıma sürmüyorum. Sürersem biter çünkü. Bu şekilde omuzlarıma falan kullanıyorum. Şuralarda dekolte bölgemde ve yüzümde kullanıyorum ben bunu.
Onarıcı
Güçlendirici, cilt bariyerini güçlendirici diyor. O yüzden de güzel. İçinde ne varmış biliyor musunuz? Onu söyleyeyim size. Pantenol, seramit, seramitler, işte bir şeyler, fermentler, hyaluronik asit, niasinamid var, yani her şey var. Aradığımız her şey var. O yüzden de bunu aldım. Bu arkadaşlar böyle aplikatörü var. Yine pompalı. Böyle pamuk pamuk gibi bir krem bu. Böyle bu şekilde. Yani böyle şey değil.
O
Hani aloe vera'daki hissiyat gibi değil. Su şeyi uygulamış gibi olmuyor. Ama arkadaşlar hemen cilt tarafından hemen emiliyor. Hissiyatı yok. Yağsız gibi. Hiç yağ hissiyatı yok yani. Ve ben bunu kokluyorum arkadaşlar. Hiçbir şey kokmuyor. Hiçbir şey kokmuyor. Ve ben şok. Dedim ki bu nasıl kokmaz ya? Kokluyorum kokluyorum, hiçbir şey kokmuyor. Ama hiçbir şey kokmuyor yani. Hani su kokmaz ya. Su gibi. Kokmuyor. Çok çabuk emiliyor. Nemli etkisi çok kalıcı mı? Bundan emin değilim. Ama arkadaşlar bence güzel bir nemlendirici. Uygun fiyatlı iyi bir nemlendirici. Hassas ciltlerin de sevebileceği bir nemlendirici olduğunu düşünüyorum. Tabii ki uzun dönemde kullanmadım. Ama arkadaşlar bunun negatif bir etkisi olursa ben zaten topluluklar kısmında paylaşırım. Ya da ayrıca video bile bitenler videosunda ayrıca bahsedebilirim zaten. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu video serileri bu yüzden var.
şu anda
Gayet güzel bu krem. Onu söyleyebilirim. Gayet güzel. Güzel bir şekilde cilt tarafından emiliyor. Su bazlı ama o yağsı, o koruyucu dokusu da hafif var. Ama kesinlikle bir yağlı hissiyat yok. Onu söyleyebilirim. Direkt böyle su enjekte edilmiş hissiyatı yok. Güzel bir dengeli bir nemlendirme var. İçinde böyle yağlar olduğunu da hissedebiliyorsunuz ama kesinlikle yağlı bir hissiyat yok. Bunu da söyledikten sonra evet, bunu da uzun vadede yine yorumlarımı paylaşırım. Şu anda gayet memnunum arkadaşlar. İncecik böyle makyaj altına güneş kremi öncesi kullanmalık ideal bir nemlendirici krem bence. Bayağı da gramajı da büyük. İdeal. Gayet ideal. O yüzden de sevdim arkadaşlar.
Evet, benim alışverişim yakın zamanda bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi gösterelim arkadaşlar. Aynı zamanda kanala abone olmayı da düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.